Selamünaleyküm. <laughs> Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin.
Yani bizim şeyimiz şahsımız değil. Bunu hiçbir zaman kesin.
Evet. Evet. Bir lokanta şeyinde bulaşık işinden başladım. Ondan sonra da böyle sürekli usta, Biz parti olarak da hamdolsun hiçbir zaman biz bugün rahat oturalım demedik. Pandemi döneminde bize verilen ödev daha çok mutlaka telefonla, video konferansla dostlara ulaşmak ve bizim mesajımızı kitlelerden uzak durdurmaman çalışmasıydı. Bu son bir aya yakındır da artık ruberu dediğimiz yüz yüze görüşmeler, çalışmaları Ahmet Başkanım, İbrahim Halil Vekilim Başkanım, yine Fatih Toprak Vekilim, Yakup abimiz, onlar Ankara boyutuyla geliyorlar. Biz burada kadın ve gençlik kolları ayrı bir çalışma yapıyor. Merkez ilçemiz ve diğer 8 ilçemiz bir gayretini ortaya koyuyor. İl teşkilatı olarak bunun organizesini hep birlikte sağlıyoruz. Mesela şu anda encümen arkadaşlarımızla birlikte sahayı bir kolaçan ettik. Allah'a hamdolsun şunu gördük. Gerçekten encümenlerimiz köylerde çok ciddi hizmetler ortaya koymuşlar. Ama bunun pazarlaması noktasında biz geride kalmışız. Mesela dün Yeşiltepe'ye gittik. Çelikhan'ın bir köyü. Orada 20 milyon lira harcanmış. Yeşiltepe göleti yapılmış ve sadece borularla bağlanma bölümü kalmış. O boru fabrikası da yandığından dolayı ki bugün onun da mesajı verildi. 800 dekar alanlık bir yeri sulayacak olan ki belki o bölgenin tamamını sulu bir hale getirecek ve su da tutulmuştu, dolmuştu. Allah'a hamdolsun nereye gitsek bir bakıyoruz ki hükümetimizin çok ciddi bir dokunuşu var ve bu dokunuşları biz üst üste koyup değerlendirmesini güzel yapmamız lazım. Diyelim su geldi ama köylümüz orada kalmazsa, oradaki o toprağı canlandırmazsa o da olmaz. Hep birlikte yeni bir seferberlik başlatmamız lazım. Buranın temel seferberliği de benim kanaatime göre birincisi tarımdır. Tarımla birçok insanımız iştigal edecek. İkincisi turizmdir. Ama hiçbir zaman aksamaması gereken de sanayidir. Özellikle ikinci sanayi Organizemizin kurulmasıyla ilgili de çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Eki merkezde inşallah çalışmamız devam ediyor. Onu bitireceğiz. Ama benim şahsi gayretim mutlaka devletin arazileri var, mekanları var. Bunu şey geçti. Mesela gıda ihtisas OSB'si geçti, bitti ve Çadırkent dediğimiz bölgemizde inşallah o yürürlüğe girecek. Bizim bu üç saç ayağını hiçbir zaman ihmal etmememiz lazım. Sanayide bir yere geldik, onu sürdürmemiz gerekiyor. Tarımda mutlaka hep en sonu zorlamamız lazım. Ben bakıyorum artık bademde olsun, narda olsun, işte aslında Antep fıstığı, Adıyaman fıstığı olarak hakeza öyle, Trabzon hurması, Gölbaşı hurması olarak öyle. Yani birçok bizim nokta atışlarla kentimizi ciddi bir gündem yapmamız lazım. Tekrar ben şunu da eklemek istiyorum. Böyle bir valinin dönemine denk geldik. Valilerimiz elbet her biri bir yönden iyiler. Ama ben şunu gördüm. Sabah diyelim ki 8'de çıkalım dediğinizde 8'de hazır. Sayın Valimiz bizden önde hazır. Özellikle yatırım, hizmetler, çalışma, gayret, siyaset bölümünü bize bırakıyor. Ama kendi bürokratik bölümleri, kendisiyle ilgili yapması gerekenleri bizden çok daha fazla takip ediyor, üzerinde duruyor, not alıyor, o notunu mutlaka takip ediyor. Böyle bir döneme denk geldiysek birbirimizi iteklememiz lazım. Tarım müdürümüz de hakeza öyle. Yani bizim eksik kalan bölümlerde varsa eğer müdürümüz, amirimiz ayak uyduramıyorsa onlar da kenara çekilmeyi bilir. O konuda biz inşallah hep birlikte daha iyi bir yere gideriz diye düşünüyorum. Vekillerimiz mesela biz bütün ilçelerimizin Sayın Valimizin başkanlığında koordinasyon toplantılarını bitirdik. Orada protokolün tamamı, o ilçenin protokolü, o ilçenin il müdürleri, o ilçenin belediye başkanları, o ilçenin bütün dinamikleri toplantıya katıldılar. Neler yaptıklarını söylediler, neler yapacaklar onun taahhüdünde bulundular. Bu çalışmayı Gerger'le birlikte Cuma günü Gerger ve Kahta olarak en son finali Kahta'da yaptık, bitirdik. Allah'a hamdolsun. Tamamında ve belki de Türkiye örnek bir şey olacak. Vekillerimiz gidiyor. Ben vekillerimin yanında gidiyordum.
Tabii siyasi bir konu değildi ama hepsine de katıldım. Katılırken şunu gördüm. Gerçekten siz başta heyecanı yaşıyorsanız sizin müdürünüz de, amiriniz de, ekibiniz de o şekilde heyecanı yaşıyor. Bütün ilçelerimiz buna hazır. Ve özellikle Ahmet Başkanımdan başlayarak çok ciddi milletvekillerimizde de bir sahaya inelim, halkımızla buluşalım. Mesela dün Fatih Bey bölgesinde bence bir 13 köye gitmişti. Birebir sabahleyin erken başladılar, akşamleyin bitirdiler. Halil Vekilim yine kendi bölgesinde 19 muydu köyü, o şeyleri de mezraları da ekleyerek kendi bölgesinde oturup tabii önden de muhtar aranıyor. Çok daha organizeli, çok daha teşkilatlı bir şekilde yapılıyor. Biz de Çelikhan bölgesindeydik. Ben şunu gördüm. Halkımızda elbette bu hastalığın, yani biz öyle hayal dünyasında yaşamıyoruz. Herkes üzerinde bir izi var. Ama izah ettiğiniz zaman, ama onlara anlattığınız zaman inanın Recep Tayyip Erdoğan sevgisi, sevdası lafla değildir, propagandayla değildir. Milletin gönlünde bir yeri var. Bu yerini bizim ihmal etmememiz lazım. Yerelde biz onu azaltmamalıyız. Genel olarak durumumuz Allah'ın izniyle iyi. Eksikleri de en yanlış olan adamdan da bir ders çıkarmayı da bilmeliyiz. Eğer bir muhalif kanat oluşuyorsa, 10 kişi sana dese ki başın seninle değil, elini at. Başın var mı yok mu? Yani biz de eğer birileri eksiklerimizi sık sık söylüyorsa bir elimizi, tabii başımızı iki elimizin arasına almalıyız ve bu konuda düşünmeliyiz. Yerel boyut olarak Allah'ın izniyle teşkilatımla birlikte biz bu konuya hazırız. Belediye başkanımız da hiçbir şeyden yüksünmedi. Beldeler dahil hepsine geldi. Bir abilik görevini yaptı. O da hakeza. İl Genel Meclis Başkanımız gerçekten hakim çevre. Yani ben bu dönemi büyük bir iletişim noktasında bir nimet olarak görüyorum. Bunu da artık hizmete dönüştürme haline getireceğiz inşallah. Turizm inşallah Sayın Bakanımız sağ olsun kendisini ziyaret ettiğimizde bize dediği şuydu. Ben ciddi bir parayı size vereceğim. Bu parayı nereye vereyim? Ahmet Başkanım böyle yüzüme baktı. Ben çünkü her yerde diyorum ki başkanım lütfen bu perreyi bitirek. Öncelik birinci sıra perre. Bizim burnumuzun dibinde pirin, bu pirini bir ayağa kaldırmamız lazım. Bu orayı bir bitirmemiz lazım. İnşallah o parayla ilgili biz o dediğimiz günden beri orayı bir ayaklandırdık. Ama İPA projesi de çok ciddi bir şekilde yürüyor. Orada da bütün turizm yerlerini bir dolaştık.
Gerçekten ciddi bir çalışma devam ediyor. Mesela Cendere Köprüsü'nün etrafında bu son Kahta toplantımızda orada da mini bir millet parkı yapacağız inşallah. Millet biliyorsunuz oraya gittiğinde yani böyle dinleneceği mekanları hem İPA projesi kapsamında zaten yapılıyor ama biz de katkıda nasıl bulunabiliriz diye yerelde inşallah bulunacağız. Bence sanki böyle bu şeyi bekledi, bu hastalığın bitişini bekledi. Turizm sektörümüzde de hep içli dışlıyız. Gençlik Kolu Başkanımız da babası bu işte belli bir yerinde biliyorsunuz. O da hep heyecanla bahsediyor. Çok ciddi bir gelişme olacak diye düşünüyorum. Adıyaman bu turun içerisine katılacak ve Adıyaman'ı biz bunun dışında bırakmayacağız. İlk yapacağımız reisimizden de ricamız, o da aynı şekilde bir gayret içerisinde. Yani büyük bir oteli, iyi bir oteli buraya çekip turu buradan inşallah Adıyaman'ın içerisine taşımak. Evet, Yeni Köprülü Kavşağımızda müjdesini Ahmet Başkanım verdi. Biz aslında bu günlerde, bakın şunu diyeyim, devletin parası sınırlı ama istekler sınırsız. Bu parayı da elbet projelendirme var ama bir de gönül de var, hatır gönül de var. Yani başkanımızın hatır gönül bölümü var. Diyelim ki hatırlayın, o trafik kazası olduğunda birinci köprüyle ilgili daha başkanımız adaydı. Biz gittik. O zaman ciddi bir parayı, bence toplamda 40 milyonu buldu o günkü parayla. Sayın Cumhurbaşkanımız emir verdi ve böylece köprülü kavşağımız yapıldı. Bunda da biz açılış yapıldığı zaman biliyorsunuz Ahmet Başkanım yine bir bakanımızı zorladı. Dedi ki ben çıktığımda, biz böyle ikili toplandığımızda bakanımızla dedi ki ben sözü vereceğim Sayın Bakanım. O da <laughs> biraz böyle tebessüm etti ama dedi ben vereceğim. Ve sözü orada verdi. Sonra da gittiğimizde de kavşağın yerini gösterdi. A dediğim yerde bura, burayı yapmamız lazım dedi. İnşallah biliyorsunuz o da kısa zamanda yapılacak. Ve Allah'a hamdolsun dediğim gibi bir de birlik beraberliğin de bereketi var. Bazı illerde bir bakıyorsunuz biri hizmet yaptı mı bu hizmetini söylemekten utanıyor. Ya birbirlerini kıskanıyorlar. Birbirinin aleyhinde dedikodudan geçilmiyor. Böyle olmaması lazım. Biz kim bir adım öndeyse o önde olmasını şeref nimet bilmeliyiz diye düşünüyorum. İnşallah güzel müjdelerle, gerçi bu müjdeleri de arkadaşlarımız arada bir ya hep müjde müjde deniyor. Bunlar bir de hani diyor ya basireti bağlanma durumu da var. Dediğim gibi gidin o Yeşiltepe'yi ben şahsen görmemiştim, bilmiyordum da. Gidin görün kardeşim, göleti orada.
Yapan arkadaş da Kemal Aslan abimizin, o bölgenin iş adamı biliyorsunuz. Onun oğlu 20 milyon liraya da mal olmuş diyen de o. E tamam, bu devlet götürmüş oraya bu göleti, o birkaç köye harcamış. Yani yapılmış mı? Yapılmış. Ama biz satışı yapabiliyor muyuz? Maalesef. Bir bakıyorsunuz yalan, acayip bir sükse yapıyor. Neden bu yana? Bak ticaret yaparken de, bunun öncesinde de. Ben 72'de